Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ocak, üstü waffle makinesi ve kızartma tava, üç yüz elli beş lira. Bayan, lüks taşlı S şekilli bileklik tanesi, yüz on lira. on beş adet, kapaklı katı beyaz, plastik kase toplamı, üç yüz dokuz lira. bir adet, kapaklı akrilik su sürahisi, iki yüz kırk yedi lira. yedi parça, seramik saklama kavanoz seti, yedi yüz doksan lira. Çift, kişilik şık nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. Kapaklı, dönen makyaj organizatör kutusu, üç yüz otuz yedi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Silikon, hava fritözü muffin kek kalıbı, elli iki lira. bir adet, büyük şeffaf mühürlü kavanoz, yüz elli lira. yedi adet, gökkuşağı renkli gıda saklama kapları, iki yüz kırk dört lira. üç parça, metal patates soğan saklama kutusu, üç yüz lira. dört adet, doksan litre kafesleri yatak altı, depolama saklama çantaları, yüz altmış iki lira. Buzdolabı, derin dondurucu on adet, saklama kutusu seti, iki yüz altı lira. Siyah, bakliyat kovası, üç yüz doksan lira. Yumuşak, hafif yatak yorgan, beş yüz yirmi iki lira. Bayan, dantel nakışlı iç çamaşırı seti, üç yüz otuz iki lira. Bayanlar için yüksek bel tayt, iki yüz otuz dokuz lira. Çift, kişilik polyester nevresim takımı, üç yüz otuz sekiz lira. Erkekler için yazlık fermuarlı rahat spor şort, iki yüz bir lira. altı parça, banyo aksesuar seti, üç yüz altmış yedi lira. üç parça, hava geçirmez mutfak saklama kapları, yüz elli bir lira. Taşınabilir, üç çekmeceli dosya saklama dolabı, beş yüz doksan beş lira. Erkek, çocukları için çizgili yarım düğmeli, kısa kollu yaka üst ve şort takımı, iki yüz elli lira. on adet, cam tatlı kase seti, iki yüz seksen sekiz lira. yirmi dört parça, yemek takımı, bin dokuz yüz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek seti, bin beş yüz doksan dokuz lira. Bayan, rahat şık omuz askılı çapraz çanta, üç yüz on beş lira. Bayan, rahat şık omuz askılı çapraz çanta, üç yüz on beş lira. üç adet, mikrofiber banyo havlusu, iki yüz otuz üç lira.
dokuzlu, derin cepli ve üç kanca askılı ayakkabı düzenleyici, iki yüz on lira. Basit, bağcıklı düz spor ayakkabı, iki yüz otuz yedi lira. Basit, bağcıklı düz spor ayakkabı, iki yüz otuz yedi lira. Kız, çocukları için tatlı stil kolsuz, yaz günlük sevimli elbise, yüz kırk lira. Bayan, yumuşak tabanlı düz sandalet, yüz yirmi sekiz lira. Banyo, depolama dolabı organizatör ünitesi, üç yüz doksan lira. Kapaklı, katlanabilir gri siyah çamaşır sepeti, seksen yedi lira. Tekerlekli, çok katlı demir bitki standı, üç yüz altmış yedi lira. iki adet, katlanabilir kamp sandalyesi tanesi, iki yüz otuz üç lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, üç yüz seksen lira. Duvar, askılı depolama organizatörü, yüz beş lira. üç adet, çay kahve şeker şekerlik saklama kabı, üç yüz seksen lira. üç adet, lüks banyo havlu seti, iki yüz otuz lira. beş parça, saklama kavanozu seti, dört yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü, seramik kare, servis tabak seti toplamı, dört yüz elli lira. iki katlı, döner tezgah üstü, baharatlık rafı, altı yüz kırk lira. yedi çift, erkek pamuk çorabı, yüz lira. Ultra, yumuşak yazlık serinletici yorgan, üç yüz doksan dokuz lira. Bayan, makyaj masası taburesi seti, dokuz yüz lira. Emsan, altı kişilik kahve, fincan takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Karaca, emaye altı parça, tencere seti, bin altı yüz doksan dokuz lira. Kili, porselen saklama, kabı seti, altı yüz elli lira. Bursa, porselen dört parça porselen, çerezlik kase, üç yüz elli dokuz lira. dört adet, ev dekorasyonu için, yapay bitkiler tanesi, iki yüz altmış iki lira. altı parça, çelik tencere seti on dört on altı on sekiz santim, boyutlarında, bin iki yüz doksan dokuz lira. Çan, gıda saklama kutusu, üç yüz elli lira. Karaca, yirmi altı parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, bin dört yüz altmış lira. Bayan, yumuşak puderi çanta, iki yüz yetmiş iki lira. Geometrik, çift kişilik, nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. R L porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin yedi yüz doksan lira. Altın, kelebek desenli nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Çizgili, baskılı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz yirmi beş lira. Çift, saplı kapaklı alüminyum tencere, üç yüz doksan lira. Çocuk pijama takımı iki yüz on beş lira.
Arnica Merlin Prodik elektrikli süpürge iki yıl garantili sekiz yüz doksan dokuz lira. bir adet, falanel battaniye, iki yüz on beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, dört yüz lira. Tek kişilik üçlü sefer tası, iki yüz yirmi dört lira. Paşabahçe, dörtlü çerezlik kase takımı, iki yüz on beş lira. Lav, servis salata kasesi, seksen beş lira. Kolay, ütülenebilir çift kişilik nevresim takımı, üç yüz lira. Çaydanlık çay fincan çay seti, beş yüz on lira. Kaskılı üçlü çiçeklik fiyatı, yüz altmış beş lira. sekizli dönebilen baharatlık seti, yüz doksan dokuz lira. on iki parça altı kişilik fincan takımı, iki yüz doksan lira. Uzun, kollu pijama takımı, yüz kırk üç lira. altı parça, çelik tencere takımı, dokuz yüz yirmi lira. Yağsız fritöz dört litre kapasiteli, dört yıl garantili, bin altı yüz doksan lira. Porselen, kaseler dörtlü set, yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Parça, silikon mutfak servis seti, yüz elli lira. Üçlü saklama kabı, toplam yüz lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, doksan lira fiyatı. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, iki yüz doksan dokuz lira. on ikili brownie kek kalıbı, doksan lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, doksan beş lira. Nakokar tanesi el örgü ipliği, tanesi otuz lira. üç katlı modern sehpa, yüz yirmi lira fiyatı. Pamuklu ve nakışlı masa örtüsü, yüz elliye iki yüz santim ölçülerinde, yüz yirmi beş lira. altı bölmeli tencere kapak rafı, altmış lira fiyatı. Masaüstü kitap okuma standı, yüz otuz dokuz lira fiyatı. yirmi iki santim boyutunda üç parça kızartma tencere, üç yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.